Perakende nokta org'dan herkese merhaba. Soysal tarafından yirmi ikincisi düzenlenen Perakende Günleri Fuarı'ndayız. Yanımızda Akinon kurucu ortağı ve C E O'su Çağrı Orçan var. Çağrı Bey merhaba.
Merhaba, teşekkürler.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ee, öncelikle Akinon firmasını verdiğiniz hizmetler özelinde bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii. Akinon e, iki bin on yedi yılından beri e, aslında Türkiye'deki birçok e, markaya dijital dönüşümlerinde destek veren e, bir teknoloji şirketi. E, üç ortağız. E, Tolga Tatari, Ahmet Sarı ve ben. E, bu süre zarfında yaklaşık e, dört yüz elli kişilik bir istihdam e, yarattık. on altı ülkede faaliyet gösteriyoruz. E, tüm e, markalarımızın e, dijital e, dönüşümlerine olanak e, sağlıyoruz. E, tamamen bulut üzerinde. E, aklımıza, markaların aklına gelebilecek bütün e, dijital kurguları e, uygulayabildiği headless ve composable bir e, ticaret platformu olarak markalarımıza servis veriyoruz.
Tüm perakende sektörünü ilgilendiren ve perakende günlerinde ana teması olan e, dijital dünya, yeni perakende, yeni müşteri, yeni dönem özelinde e, sorularıma biraz devam etmek istiyorum.
Tabii.
E, şimdi bu kapsamda siz gelişen e-ticaret çözümlerini ve değişen müşteri deneyimlerini yeni dönemle birlikte bizim için biraz yorumlayabilir misiniz?
Tabii. Aslında e, pandemiyle beraber bu e, kurgular çok hız, kısa bir süre içerisinde markaların tahminlerinden çok daha kısa bir süre içerisinde hayata geçirmeye zorladı. Bunların başında da hep tartışılan konu omnichannel. Fakat nasıl yapılacağıyla ilgili, omnichannel ile ilgili e, markaların aklında çok somut e, örnekler yoktu ve e, hayatımıza çok farklı kavramlar girdi. Şimdi e, omnichannel dediğimiz zaman aslında bir markanın ürünlerini çoklu kanaldan müşterileriyle buluşturabilmesi. Biz e, bunun bir teknolojik imkanını sağlıyoruz aslında markalarımıza. Bugün e, dijital ticaretteki dönüşümün en büyük e, aslında olması gereken tarafı markalar e, ürünlerini her kanaldan müşteriye her istedikleri doğrultuda rahatlıkla e, ulaştırabilmeleri gerekiyor. Bu kendi siteleri olur, başkalarının siteleri olabilir, pazar yerleri olabilir. Tabii ki de marka kimliklerini de bunun için koruyacaklar. Fakat dijital tarafta özellikle pandemiden sonra e, ki bizim de önemli özelliklerimizden bir tanesi tüm markalarımızın tüm kanallarda çok hızlı ve kolay bir şekilde e, ürün satışı yapmalarını ve siz bir markayı beğeniyorsunuz, bu markadan ürünü a, e, artık sizin için bir önemi kalmıyor hangi kanaldan ulaşacağınızı. Pazar yerlerinden de ulaşabilirsiniz. İşte e, Kendi sitesinden de alabilirsiniz. Ve e, diğer konu da fiziksel mağazaların e, dijital e, platformlarla iç içe çalışması gerekiyor. Yani bugün bir markanın mağazasına gittiğiniz zaman oradaki alacağınız hizmet aslında e, o markanın dijital platformuyla iç içe çalışarak size o servisi vermesi gerekiyor. Dolayısıyla biz e, hizmet olarak, yani ürünlerimizle çok geniş bir ürün yelpazemiz var tüm markalarımızla birlikte yaptığımız. Ve son e, dönemlerde de e, biliyorsunuz sunumda da bahsetmiştim aslında, e, artık sadece pazar yerlerinde satış değil, markaların da kendisi bir pazar yerine e, dönüşüyor.
Evet.
Yani sadece perakende markaları değil, e, birçok işte bankalar, telekomünikasyon şirketleri de kendi pazar yerlerini açıyorlar. Bizim sistemimiz aslında markaların bir Seller Center isimli bir ürünümüz var. Bu Seller Center'la markalarımız aslında her biri kendi bir pazar yerine dönüşebilme imkanına sahip oluyorlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bir markanın müşterisine sattığı ürün çeşitliliği çok önemli. Fakat bu ürün çeşitliliğini hiçbir zaman üretmeyeceği ürünleri de satarak müşterisini memnun edebilir. Dolayısıyla bir pazar yerine dönüşüp aslında sadece ürün çeşitliliği ve indirim yapmak yerine ürün çeşitliliğini kendi üretimlerinin dışında çok daha arttırarak e, ciddi bir satış hacmine ulaşabilir. Şu anda Akinon bünyesindeki e, hemen hemen e, bütün markalarımız birbirleriyle konuşup birbirleriyle ürün satma seviyesine geldiler.
Çok güzel.
Bu da e, önümüzdeki zamanlar, ben hep geçen sene de bundan bahsetmiştim.
Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda da bunun çok daha fazla etkisini e, göreceğiz.
Her yıl daha fazla e, katlayarak devam edecek.
Her, aynen, katlayarak devam edecek. Aynen.
Çok güzel gerçekten. Peki Akinon olarak yeni çözümleriniz var mı?
Teşekkürler.
Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii biz e, Türkiye'nin e, ilk e, P C I D S S sertifikalı yazılım şirketiyiz. Bununla birlikte de Akifest ürününü e, çıkarttık. Akifest nedir? E, One Click Checkout yapıyor. E, yani sepetinize attığınız bir ürünü artık sadece kredi kartı bilgisini değil, e, kredi kartı bilgisini saklamıyor. Siz eğer bir Akifest üyesiyseniz müşteri olarak login ve adres bilgilerinizle sayfaya girmeden e, kolayca e, ürünü tek tıkla ödeyip e, alışverişinizi tamamlıyorsunuz. Bu çok önemli yeniliklerimizden. Seller Center demin söylediğim e, pazar yeri çözümümüz.
Evet.
E, bu e, birçok markamızda başlamıştı. Bu ürünü de çok e, şu anda ciddi e, geliştirdik. Bize gelen tekliflerin sanıyorum bir on tanesinin altı yedi tanesi pazar yeri olma. E, Seller Center'la da hem B iki C e, pazar yeri olmasına imkan sağlıyoruz müşterimizin. Hem de B iki B olarak, yani B iki B pazar yerleri e, de şu anda çok revaçta. Yani markalarımız bayilerinin ürün sattığı siteleri hayata geçirmek istiyorlar. Ve e, bayilerinin sattıkları ürünleri başka bayilere de e, satabilme imkanı sunuyor. B iki B pazar yeri de önemli e, fonksiyonlarımızdan bir tanesi haline geldi. Biz e, sürekli, yani neredeyse dört beş ayda bir çok majör bir ürün e, ekliyoruz. Live Commerce geçen sene eklediğimiz ürünlerden bir tanesiydi. Çok markalar tarafından talep e, görüyor. Siteden canlı yayında satış.
Hmm.
Belki hatırlarsınız doksanlı yıllarda e, televizyondan e, matkap satılırdı.
Yani gerçekten evet. <laughs> Kim unutur?
Çok kısa bir süre içerisinde biterdi o matkaplar. E, aynı şekilde e, markalarımızın web sitelerinden de canlı yayında e, satış e, yapabiliyorlar. Yani markalarımız bunu nasıl kullanıyor? Yeni sezon ürünleri çıkıyor mesela. Bu yeni sezon ürünlerinin tanıtımlarını siteden canlı yayında gerçekleştiriyorlar. Bunu seyreden müşteriler de aynı zamanda e, ürünlerini de rahatlıkla e, sepete atıp e, alışverişlerini e, tamamlayabiliyorlar.
Gerçekten çok güzel. Sağladığınız bu çözümlerle birlikte müşteri deneyimleri konusunda gerçekten markalara e, ayrı ayrı değer katıyorsunuz.
Evet.
Çok önemli.
Türkiye çok dinamik bir pazar. Ee, biz tabii on altı ülkede olduğumuz için yurt dışındaki pazarları da şey yapıyoruz, e, gözlemliyoruz. Oralarda da çünkü genişliyoruz. Ee, Türkiye çok dinamik bir pazar. Çok fazla isteğin olduğu bir pazar.
Evet.
E, dolayısıyla e, buna ayak uydurabilmek e, bir platform olarak çok ciddi bir çeviklik gerektiriyor. Biz de o çevikliğe sahibiz.
Tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkürler.
Peki perakende e, günleri her yıl e, üzerine e, değer, daha fazla değer katarak ilerliyor. E, ve uzun süredir siz de ana sponsorluğunu üstleniyorsunuz Perakende Günleri'nin.
Evet.
Bu fuarın hem firmanıza Akinon olarak hem de sektöre katkısı hakkında e, biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Biz evet dediğiniz gibi geçen hatta sevgili Suat Soysal'a sordum sunuma çıkmadan önce biz kaç yıldır ana sponsoruz diye. <laughs> Vallahi ben de unuttum. Epey zamandır e, ana sponsorusunuz.
yirmi iki yıldır Perakende e, Günleri vardır değil mi?
Evet, bir on on beş yılı vardır diye tahmin ediyorum e, ana sponsoru olduğumuz. Biz burada e, tabii sektörün içinde olduğumuz için e, uzun yıllardır e, perakende günlerinde e, bütün iş yaptığımız iş ortaklarımızı hepsini burada tekrar görüyoruz. E, kendileriyle tabii her gün sürekli diyalog halindeyiz ama burada e, özellikle yüz yüze görüşmek bu kadar kısa zaman içerisinde e, ve tabii ki de yeni iş ortaklıkları da burada yapıyoruz.
Evet.
E, bazı markalarla karşılaşıyoruz. E, dijital e, dönüşümlerini yeni başlatmak isteyen markalarla karşılaşıyoruz. Onlara tavsiyelerimizi iletiyoruz. E, dolayısıyla e, yıllardır bizim en önemli e, pazarlama kanalımız e, diye söyleyebilirim.
Evet.
Çok ciddi önem veriyoruz. Burada olmaktan da çok mutluyuz.
Çok harika. Zaten hem sektör için hem e, sizler için yani çok önemli bir platform gerçekten.
Her yıl üzerine katarak daha fazla da e, değer katıyor. E, önemli bir platform tüm markalar hani özelinde. Sizleri de yeniden aramızda görmek bizleri de onurlandırıyor, mutlu ediyor. E, eklemek istediğiniz farklı bir şey var mı Çağrı Bey?
Ee, şu anda yok. Çok teşekkür ederim. Ee, biz e, bu iki gün bizim için çok verimli geçiyor. Eminim burada e, biz hatta önümüzdeki yıllarda biz e, bir sonraki yıl bunu e, yurt dışında da var olduğumuz için yurt dışındaki müşterilerimizin de aslında e, şu anda devam ettiğimiz müşterilerimizi de e, buraya davet edeceğiz.
Hı hı. Güzel.
E, onlar da burada gelip Türk pazarının aslında Türkiye'deki pazarın ne kadar dinamik e, ve ileride olduğunu da aslında bir yandan da göstermek istiyoruz.
Hı hı.
E, özellikle Doğu Avrupa ve e, MENA bölgesindeki iş yaptığımız markaları da buraya getirerek e, buradaki e, teknolojik imkanlardan faydalanmalarını e, sağlamak istiyoruz.
on altı ülkeden bahsetmiştiniz.
Evet.
Burada e, hangi ülkeler diyebiliriz?
Ee, Doğu Avrupa ve MENA bölgesinde e, ülkelerimiz. E, yani bu hemen hemen birçok Doğu Avrupa ülkesinde var. E, son açılımımızda son bir yıl içerisinde e, Dubai, Suudi Arabistan, e, Güney Afrika'da gerçekleşti. E, Doğu Avrupa'da Romanya, Bulgaristan, Slovakya, Macaristan e, gibi birçok farklı ülke var.
Çok güzel.
Yunanistan, ben şu anda adı aklıma gelmeyen. E, Kuzey Afrika bölgesinde de faaliyette olduğumuz e, birçok ülke var. E, buralardaki bizim şimdiye kadar geliştirdiğimiz yüksek teknolojimizi, ürün çeşitliliğimizi e, zaten buradaki e, markalarımıza da e, satışını e, gerçekleştirmek üzere bir, bir dünya markası olma e, yolunda ilerliyoruz. Hem e, sadece Türkiye'deki markaların oradaki değil, o e, ülke pazarındaki markalarla direkt olarak artık e, da çalışmaya başladık.
Hı hı.
Aynı zamanda o bölgelerde ilerlemek, o bölgelerde e, platform kurmak isteyen Türkiye'deki markalara da destek veriyoruz. Oradaki yerel ekiplerimizle birlikte.
Çok güzel. Ben değerli e, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizleri ağırlamaktan çok memnun oldum.
Beni de davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.